Evet sayın seyirciler, Yılmaz Makine Menemen City maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Davut kullanacak serbest vuruşu. Davut kaleye gönderdi. Mesut kurtardı. Burak şimdi. Burak geriye doğru döndü. Harun çıktı kalesinden. Ahmet. Mevlüt. İyi pas. İyi müdahale orada defanstan. Kaleci Harun'la kaldı top. Uzun top şimdi. Yılmaz boş vuramadı. Fatih. Muhammed. Vurdu. Harun kurtardı. Umut kullanacak korner vuruşunu. Umut gönderdi. Davut girdi. Davut mükemmel kurtardı topu, vurdu dışarıda. Muhammed. Bora'ya döndü. Bora'dan Umut'a. Fatih. Umut. Mev Mevlüt. Ferhat, özür dileriz. Şimdi Ahmet'te kaldı top. Burak'tan riskli hareketler. Ferhat aldı topu. Mevlüt bakmadan verdi Ferhat. Tekrardan Mevlüt. Ferhat. Davut iyi soktu ayağını korner. Fatih kullanacak korner vuruşunu. Bir voley sert. Güzel. Az farkla dışarıda. Ahmet. Ahmet uzun gönderdi Burak'a doğru. Burak aldı. Bora şimdi. Fatih. Bora şut düşündü. Oturmadı top ayağına. Orada tellerden kötü sekti top. Harun boşta çıktı ama defans neyse ki doğru yerde. Muhammed dokundu şimdi. Mesut'ta. Mesut'tan Muhammed'e. Muhammed'den uzun top. Bora indirdi kafayla. Tekrardan Bora. Muhammed. Fatih.
Fatih tekrardan ortaya devrilen biri olsa Menemen City çok tehlikeli bir hücum olacak. Muhammed uzaklardan denedi yine. Out. Ömer. Ahmet. Ekrem. Riskli hareketler. Zor pozisyon Ömer. Son anda çıkar topu Yılmaz Makine. Ekrem şimdi. Mevlüt özür dileriz. Ekrem aldı topu. Yılmaz. Umut'un müdahalesi yerinde. Muhammed. Umut. Uzaklardan dışarıda. Umut.
Bravo Umut, bravo.
Bora. Ferhat ayağının altından kaçırdı. Burak aldı topu. Burak kurtardı. Burak dışarıda. Muhammed. Fatih. Hatalı pas Davut. Davut'tan Burak'a. Burak denedi. Muhammed'den döndü. Mevlüt şimdi. Defans uzaklaştırdı Bora. Ferhat. Burak'ta top. Ferhat'tan iyi müdahale yine. Mevlüt. Mevlüt sevdiği pozisyonlar. Ekrem mükemmel bir müdahale orada. Yenilmedi birebir de. Hemen kullandılar korneri. Mevlüt içeriye kesti. Ömer uzaklaştırdı. Tekrardan içeriye doğru dışarıda out. Ömer. Fatih'te kaldı top. Fatih'ten Ferhat'a. Mevlüt çalım düşündü. Ferhat bindirmişti. Ekrem uzaklaştırdı. Bora tek başına kalmış defansta. Kritik müdahale Mevlüt. Güzel çalım. Mevlüt topa müdahale. Davut. Davut dışarıda. Bora. Bora uzun kesti Mevlüt'e. Mevlüt çok iyi kontrol. Mevlüt Ekrem yine birebir vurdu. Korner. Fatih kullanacak korner vuruşunu. Ferhat'ın kafası Harun. Rahat top. Hemen Ömer'e doğru, Yılmaz'a doğru. Ferhat'ta kaldı top şimdi Muhammed. İçeriye sert gönderdi. Mevlüt alacak. İki kişinin arasından iyi top. Fatih vurdu bekletmeden dışarıda. Ekrem. Ekrem'den Ahmet'e. Yılmaz. Umut aldı. Yılmaz aldı tekrardan. Bekletmeden sert bir şut.
Top Mesut'a geldi. Riskli hareketler. Çok riskli hareketler ama iyi çıktı Menemen City. Ferhat'tan Fatih'e, Fatih'ten Mevlüt'e. Mevlüt! Ekrem iyi kapatıyor Mevlüt'ü bugün. Fatih kullanacak korner vuruşunu. Fatih kullandı. Bir kafa az farklı dışarıda. Ahmet. Burak. Ömer. Top kaybı. Fatih kaleyle karşı karşıya Harun. Çok kritik bir kurtarış bu. Maçın kırılma anı olabilir. Şimdi korneri kullanıyor Yılmaz Makine içeriye doğru. Korner. Yılmaz kullandı tekrardan korneri. Burak uzak noktada. Oyun devam ediyor. Fatih. Ferhat bindirdi. Terse Muhammed. Muhammed'den Mevlüt'e. Mevlüt çok iyi kontrol. Şut orada Ahmet ayağını soktu, bozdu pozisyonu. Çok net bir pozisyon daha Menemen City adına. Burak. Burak'tan Ahmet'e. Yine önde pres. Topu kaptı yine Menemen City. Muhammed gönderdiği yerde kimse yok, out. Ömer. Umut son anda dokundu. Ferhat. Davut aldı topu. Davut vurdu. Geçmedi. Burak şimdi. Burak. Çok iyi müdahale Bora'dan. Mevlüt. Fatih bindirdi orada. Mevlüt mükemmel gol Mevlüt'ten. Bunları yapıyor Mevlüt. Harika gol geldi Mevlüt'ten. Tebrik ediyoruz sayın seyirciler. Ömer kaleye düşündü santradan dışarıda. Bora. Umut. Bora tekrardan. Muhammed. Ahmet'in müdahalesi korner. Mevlüt kullandı korneri. Umut geride vuramadı Davut. Yılmaz. Çok iyi pas Ömer'e. Mesut. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Muhammed çizgiden çıkardı orada. Ömer. Fatih şimdi. Ferhat. Tek pas Davut kesti. Davut'tan Yılmaz'a. Yılmaz kaleyi düşündü dışarıda. Korner. Ömer kullandı. Burak. Vurdu, geçmedi. Ahmet. Tekrardan Burak bir daha. Ömer kaleyle karşı karşıya. Yılmaz. Bora çok iyi kesti. Korner. Ömer. Mesut. İnanılmaz bir kurtarış kornerde. Ahmet kullanacak tekrardan korneri. Korner kullanıldı tekrardan Ahmet. Geçmedi. Fatih.
Ferhat. Fatih. Ferhat'tan Mevlüt'e. Mevlüt aldı topu. Ortaya Fatih. Ferhat. Yine pasları başarılı Menemen City'nin. Ferhat rahatlattı topu. Muhammed'e döndü. Vurabilir. Vurdu. Ahmet çok iyi kesti. Hissetti vuracağını. Burak şimdi sevdiği yerlerde aldı topu.
Vurma. Bravo, bravo.
Burak geçti, attı golü Burak.
Bravo, Burak.
Mükemmel bir gol Burak'tan. Bir birlik eşitlik var maçta, tebrik ediyoruz. Burak. Araya çok iyi pas. Bomboş orada Ömer. Defansta üç kişi var Menemen City ama Ömer bomboş. Şimdi korner kullanıldığı yerden Ferhat iyi kesti. Son anda soktu ayağını. Fatih hızlı hücum şansı olabilir. Mevlüt'e döndü. Davut aldı topu Burak. Maç şenlenmeye başladı. Top kaybı. Mevlüt. Mevlüt sevdiği pozisyonlar yine vurdu dar açıdan sol ayak dışarıda. Fatih aldı. Umut geldi yardıma. Bora da boş geride. Şimdi aldı topu Bora. Bora kaleyi düşündü. Top Mevlüt'ün önünde. Mevlüt çalım. Hoca beklemiyordu o topu. Muhammed. Muhammed uzaklardan Harun. Mevlüt içeriye kesti. Geriye kimse yok. Şimdi Burak. Yüksek top. Bora girdi araya. Umut. Umut yerden geçmedi. Burak. Ömer. Davut. Davut süratlendi. Muhammed. Çok dikkatli avut. Fatih. Fatih saklıyor topu. Korneri verdi hakem. Top oyunda devam. Ahmet. Güzel çalım. Ömer. Ahmet de bindirdi soldan. Oraya doğru. Ahmet. Yılmaz içeriye. Biraz hızlı bir top. Ömer iyi yükseldi, vurdu out. Maçta bir birlik eşitlik sürüyor Muhammed. Uzaklardan Harun. Fatih kullandı korneri. Bir kafa Harun. İkinci pozisyon Harun ve gol. Fatih'in golü. iki bir öndeyim Menemen City, tebrik ediyoruz. Burak santradan kaleye, direkten oyunda top hala. Mora.
Bir öncesinde faul var, oyna.
Fatih.
Bora. Uzaklardan Harun. Fatih. Vurdu Harun. Harika kurtarış. Umut. Değişik bir korner. Ömer dokundu. Serbest vuruş Yılmaz Makine'nin. Davut. Ömer. Ömer. Müdahale faul. Evet, ilk yarıda son anlar. Muhammed vurdu. Harun'da kaldı top. Ömer şimdi. Ömer'den Yılmaz'a. Yılmaz dışarıda. Bora. Muhammed. Umut. İyi kurtar topu. Davut'un müdahalesi faul arkadan. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Son pozisyon bu. İlk yarıda. Muhammed. Kaleye. Harun aldı ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı iki bir. Menemen City üstünlüğüyle bitiyor. Tebrik ediyoruz. Evet, ikinci yarı başladı. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Umut şimdi. Umut yerden direkt. Kaleci orada. Harun da parmaklarının ucuyla dokundu. Korner. Fatih gönderdi. Mevlüt'e doğru biraz yüksek. Yılmaz hızlı hücum şansı olabilir. Yılmaz'dan Ömer'e. Ömer'den Burak'a. Muhammed çok iyi kaldı önünde. Fatih. Muhammed. Vurdu sol ayak. Korner. Korner kullanılacak şimdi. Harun çıktı, parmaklarının ucuyla dokundu. Şimdi içeriye doğru Umut'tan. Ahmet uzaklaştırdı defansta. Bora. Hakem eli verdi. Muhammed. Bora. Önde pres sonuç verdi Yılmaz. Biraz bekledi orada, geç kaldı. Müdahale faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Tek baraj kurdu Menemen City, inanılır gibi değil. Riskli. Ha, Bora da geldi şimdi. İşaret verildi. Ömer'den Davut'a, Davut dışarıda. Ferhat. Uzun top. Harun çıktı. Mevlüt bir sakatlık geçirdi. Şimdi oyun kaldığı yerden devam ediyor. Ahmet.
Top yükseldi. Fatih orada. Ahmet çok kritik müdahale. Yine etkili gelmişti Menemen City. Umut. Davut korner. Korner kullanıldı. Ferhat zor pozisyonda iyi vurdu. İkinci pozisyon, üçüncü pozisyon. Çok net pozisyonlar kaçtı Menemen City adına. Mesut kullanacak kale vuruşunu.
Hadi artık. Al önüne al. Önüne al. Önüne.
Ahmet girdi orada araya. Verdi pasını Ekrem. Top tellerden sekti. Bora kornere gönderiyor topu. Davut kullanacak korner vuruşunu. Yerden gönderdi Ömer. Mesut. İkinci pozisyon. Top uzaklaştı. Burak. Ömer'in önünde top istemeden önünde buldu ve gol! Çok değişik bir gol. Ömer'in golü, iki ikilik eşitlik var maçta, tebrik ediyoruz.
Hey!
Ferhat.
Abi.
Bora. Ferhat, Umut. Muhammed. Mevlüt'e zor top. Ekrem uzaklaştırdı. Ferhat.
Gel, gel.
Davut aldı. Muhammed aldı topu. Ferhat. Güzel hareket. Muhammed terse Ömer'e geldi o top. Ömer'den Burak'a. Burak'tan Ömer'e.
Davut, Davut, Davut geldi, Davut.
Ömer sıyrıldı. Davut'a. Muhammed çok kritik müdahale. Mevlüt şimdi üçe bir. Mevlüt sıyrıldı. Oyun devam ediyor. Orada mücadele sürüyor. Fol. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Burak verdi. Muhammed dokundu. Ekrem verdi. Geriye doğru Harun alacak eline.
Ver Eko'ya, ver Eko'ya hızlı.
Ekrem şimdi tekrardan.
Gel tersi. Ortaya al, ortaya al.
Ekrem. Ferhat kesti. Tekrardan Ferhat. Hızlı oynarsa tehlikeli olabilir Fatih. Mevlüt. Yine ikinci yarıda bir tık temposu düştü Menemen City'nin. Ömer sıyrıldı. Ömer süratli, iyi pas. Şut. Mesut. Güzel bir kurtarış orada. Mesut, Umut uzaklaştırdı.
Ekrem Ahmet'e döndü. Ahmet'ten hatalı pas. Fatih. Fatih vurdu. Şimdi top kornere çıktı. Harun serbest vuruş kullanmaya geldi kalesinden çıkıp. Harun kaleyi düşündü dışarıda. Muhammed. Mevlüt çok iyi aldı. Mevlüt inanılmaz kurtarış. Umut şimdi içeriye. Kimse yok orada. Out. Harun kullandı kale vuruşunu. Orada iki oyuncu da birbirine çarptı. Ferhat iyi. Devam ediyor oyun. Ferhat tekrardan aldı şimdi topu. Muhammed'e. Mevlüt verkaç yapmak istedi, olmadı. Muhammed aldı tekrardan. Fol, serbest vuruş Menemen City'nin. Şimdi Muhammed var topun gerisinde. Davut'tan sekti. Ömer çok iyi pas, Davut kaleyle karşı karşıya. Mesut çıkmadı. Riskli hareket ama top geldi ona, Davut bıraktı. Mesut gelişi güzel gönderiyor orada out. Serhat aldı. Burak. Burak tekrardan.
Hadi Davut karıştır gel.
Muhammed şimdi. Mevlüt, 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 Mevlüt. Vurdu dışarıda. Ahmet. Bora vurdu kafayı. Umut. Umut'un bir şeyler yapması lazım. İyi pas Mevlüt'e. Ekrem çok iyi kesti topu. Çok iyi kesti topu Ekrem. Davut'la hızlı hücum şansı şimdi. Davut ve gol sayın seyirciler. Mükemmel bir hızlı hücum geldi. Davut attı golü. Santra kullanılacak. Geriye kullandılar. Muhammed kaleye mükemmel şut geldi. Harun inanılmaz bir kurtarış. Bora. Burak korner. Muhammed. Önde pres var. Oyun kurmasını istemiyor Yılmaz Makine Menemen City takımının. Out. Mesut. Fatih. Röveşata düşündü. Ekrem. Yılmaz. Ferhat. Fatih koşuyor. Çıkarmadı topu.
Ekrem çok iyi çıkar topu orada. Yılmaz. Ömer boş. Çok riskli hareketler. Defansta kimse yok Menemen City'de sayın seyirciler şu anda. Koştular. Burak boş kaleye gönderiyor. Boş kaleye gönderiyor Burak. Fark iki oldu. Gol atmak isterken gol yedi Menemen City, kontra atak. Burak'ın golü, tebrik ediyoruz. Fark iki.
Sağını kapat, sağını kapat. Sağını kapat, adamın sağa ayağı. Çok güzel. Tamam, kaç.
Bora güzel aldı. Ferhat şimdi. Herkes sabit Menemen City'de. Burak aldı topu. Burak kaleyle karşı karşıya. Burak, Ömer ve kurtarış geldi. Korner, müdahale var orada. Hemen kaleye Umut uzaklaştırdı. Ekrem vurdu. Bora uzun gönderdi Muhammed'e. Ekrem çok başarılı bugün sayın seyirciler. Yüreğini ortaya koyuyor resmen. Harun çıktı. Burak'tan Davut'a. İyi müdahale Umut. Orada daldı Mevlüt. Ferhat şimdi. Ferhat'tan Mevlüt'e. Mevlüt çalım düşündü korner. Mevlüt kullanacak korneri. Yılmaz dokundu. Umut iyi aldı. Mevlüt vurdu korner. Mevlüt'e doğru Davut uzaklaştırdı. Mevlüt'ten ortaya. Fatih en geriye Mesut'a döndü. Umut. Mevlüt geçemedi. Şimdi Ömer. Burak ve gol sayın seyirciler. Yılmaz makine maçı koparıyor. Burak'ın golü. Tebrik ediyoruz. Santradan şut gelebilir. Şut! Harun kurtardı. Umut şimdi. Geriye Fatih. Fatih'ten Umut'a. Şimdi uzun top yine Burak'a. Defansta sadece Bora var. Burak dar açıdan kaleye düşündü, olmadı. Umut taşıyor topu. Muhammed. Avantajı oynamadı Muhammed. Gol.